Google Chrome. Bence en iyi tarayıcı Firefox tabanlı tarayıcıları ve Brave'i kenara bırakırsam Chrome aralarındaki en iyisi. Cihazlar arasındaki senkron gibi birçok özelliğiyle benim için gönüllerin fedaisi oldu. Ve bu videoda bahsedeceğim kendimin de kullandığı eklentiler ile bu imparatorluğu daha verimli ve daha güzel çalışan bir hale getireceğiz. Muhtemelen hepinizin bildiği en popüler eklentilerden birisiyle başlayacağım. AdBlock. Herhangi bir siteye girdiğinizde sağdan soldan fışkıran reklamları engelliyor. Bu eklenti olmadan ben Google Chrome muhtemelen kullanamazdım ve eğer şu anda kullanmıyorsanız kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. İçerisinde reklam olduğundan emin olduğumuz bir siteye giriş yapalım ve size farkını göstereyim. Şu anda AdBlock eklentisi aktif. Hiçbir yerde reklam göremezsiniz. Otomatik olarak reklamları engelliyor. Fakat eğer AdBlock'u kapatırsak ve bu özellik sadece bu site için kapatıyor. Yani farklı bir siteye geçtiğinizde o site için otomatik olarak tekrardan aktif olacak. Gördüğünüz gibi reklamlar geldi. Gerçekten hani bu şekilde bence bir tarayıcı kullanılmaz. Eğer kullanmıyorsanız kesinlikle indirmenizi tavsiye ederim. Zaten yükledikten sonra aktif olacak. Yani bir ayar yapmanıza gerek kalmayacak. Şu anda gördüğünüz gibi her yerden reklam fışkırıyor. Tekrardan açalım ve farkı kendi gözünüzle görün. Muazzam. Gerçekten muazzam. Eğer kullanmıyorsanız direkt indirin. Hani düşünmeyin bile. Enchar for YouTube. Bu eklenti YouTube'daki verimliliğinizi arttıracak bir eklenti açıkçası. İçerisinde birçok farklı özellik var. Ayarlarını hemen sağ üstten girelim. Eklentinin ayarlarını açtığınızda birçok farklı kategoride ayar görebiliyorsunuz. Benim şahsen kullandığım burada Default Playback Speed diye bir şey var. Bu herhangi bir video açtığınızda varsayılan olarak hangi hızla çalışacağını söylüyor. Ben videoları bir x'te izlemeyi hiç sevmediğim için bunu bir nokta üç x yaptım. Yani herhangi bir videoya girdiğimde oynatmasını bir nokta üç olarak ayarlayacak ve buradan artı eksiye bastığımda sıfır nokta sıfır iki hız değiştirebiliyorum. Hatta bunu sıfır nokta bir yapalım. Daha güzel olur benim için. Varsayılan ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu da açacağım. Bunu mesela altmış yapalım. Herhangi bir video giriş yaptığınızda video hızını altmış olarak ayarlayacak. Burada otomatik olarak videonun kalitesini seçebiliyorsunuz. Bunu açalım ve bunu bin seksen p yapalım. Artık açtığım videolar varsayılan olarak bin seksen p'de başlayacak. Bence bu gerçekten güzel bir özellik. Burada pop-up player size var. Bunu göstereceğim birazdan. Bunun boyutunu ayarlayabiliyoruz. Altında kontrol tuşu var. Bunlardan hangisini açıp açmak istemediğimizi seçebiliyoruz. Burada anlık olarak videonun ekran görüntüsü alma var. Bu bayağı işime yarıyor benim. Siz de kullanabilirsiniz. Birazdan göstereceğim bunu da. Buradan teması ile ilgili değişiklikler de yapabiliyorsunuz. İşte yorumları falan gizleyebiliyorsunuz. Ben shortsları gizledim mesela. Siz de kesinlikle gizleyin bence. Yani ben hiç sevmiyorum, nefret ediyorum shortslardan ve o yüzden buradan gizledim. Siz de gizleyebiliyorsunuz. Ana sayfadaki videoların listelendiği kısımda tek sütunda kaç tane videonun olacağını bile değiştirebiliyoruz. Ben beş tane yaptım. beş tane video oluyor. beş tane video var şu anda. Bunun gibi birçok farklı özellik var. Şimdi herhangi bir videoya girelim ve özelliklerini size göstereyim. Evet, herhangi bir videoya girdim. Alt kısımda gördüğünüz gibi orada seçtiğimiz, şurada seçtiğimiz bütün ayarları görebiliyoruz. Ekran görüntüsü alma vesaire üzerine gelerek okuyarak anlayabilirsiniz zaten. Hızını falan değiştirebiliyorsunuz anlık olarak. O mini pop-up player'dan kastım da şu: yorumlara indiğinizde video sol üst kısımda oynamaya devam ediyor. Bunun boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik bu arada. Hani yorumları merak ettiğinizde videoyu izlemeye devam edebiliyorsunuz. Şimdi videonun sesi gördüğünüz gibi şu anda kısık. Ben sayfayı yenileyeceğim ve biz varsayılan olarak yüzde altmış ses seviyesiyle gelmesini seçmiştik. O yüzden şu anda sayfayı yenilersem yüzde altmış ses seviyesiyle gelmesi gerekecek. Ve evet, yüzde altmış ses seviyesiyle tekrardan kendisi çıktı. Bunun gibi birçok farklı özellik var. Verimliliğimizi arttırmak için bence çok güzel bir eklenti. Wappalyzer. Bu biraz daha niş bir kitleye hitap edebilir. Ben çok aktif olarak kullandığım için listeye koymak istedim. Wappalyzer eklentisi hangi sitede olursanız olun o sitenin hangi teknolojileri kullandığını görebiliyorsunuz. Amazon'a girelim ve sağ üstte gördüğünüz gibi on iki tane on üç tane şu anda buldu.
eklenti veya teknoloji, artık ne demek isterseniz. Wappalyzer'ın tuşuna bir kere basıyoruz ve gördüğünüz gibi burada kullanılan teknoloji bize söylüyor. Eğer ilginiz varsa bakabilirsiniz. Colorzilla. Benim şu anda çok aktif olarak kullandığım bir eklenti açıkçası. Eskiden çok aktif kullanmıyordum. Herhangi bir siteye giriş yaptıktan sonra hangi sitede olduğunuz kesinlikle fark etmez. Colorzilla eklentisini çalıştırdığımızda mouse'umuzun imlecine renk seçme aleti geliyor. Şuradaki yeşil rengi veya hangi rengi seçelim? Şuradaki mavi rengi seçelim mesela. Sol tıkladığımızda bu rengin hex kodunu bizim için kopyalıyor. Bunu yapıştırmak istersek gördüğünüz gibi direkt buraya yapışıyor. Tasarımla falan uğraşan arkadaşlarımızın işine yarayacaktır. Şimdi bağımlısı olduğum bir eklentiye gelebiliriz. I don't care about cookies eklentisi. Herhangi bir web sitesine giriş yaptığınızda sağdan soldan çerezleri kabul et veya etme tarzında bir pop-up fışkırıyordur. İlla ki görmüşsünüzdür. Bu eklenti onların yüzde doksanını çözüyor. O çerez pop-up'larını bulup bizden gizliyor. Aslında adblock gibi çalışıyor. Fakat biraz daha sadece çerezler için odaklanmış hali. Ben bunu kurduğumdan beri yani benim işim çok kolaylaştırdı fakat ben farkında değilim. Artık bu eklenti olmadan muhtemelen kullanamam yani. Bayağı beni rahatlatıyor kullanırken. Şu anda net olarak gösterebileceğim bir internet sitesi yok. Çünkü her zaman çıkmıyor o çerez sorusu. Fakat dediğimi anlamışsınızdır. İşinize yarayacaktır. Go Full Page. Bu eklenti aslında bazı zamanlarda gerçekten işinize yarayabilecek bir eklenti. Eklentiyi yükledikten sonra herhangi bir web sitesine giriyoruz yine, bu fark etmez. Ben şu anda GitHub üzerinden göstereceğim. Eklentiyi bir kere çalıştırıyoruz. Üzerine tıkladım. Ve başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Şu anda bütün sitenin ekran görüntüsünü tek bir dosyada topluyor. Yakınlaştırırsam görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi site aynı ekran görüntüsü üzerine yüklenmiş durumda. Fakat hepsi tek bir ekran görüntüsü içerisinde, tek bir fotoğraf içerisinde. Bunu isterseniz indirebilirsiniz. Açarsam bütün internet sitesi tek bir ekran görüntüsü üzerinde bin dokuz yüz yirmi üç bin dört yüz yirmi beş boyutunda bir ekran görüntüsü var elimizde. Bu sayfanın uzunluğuna göre tabii ki değişecektir. Return YouTube Dislike eklentisi. Bildiğiniz gibi YouTube dislike'ları gizledi. Maalesef ki gizledi. Fakat Return YouTube Dislike özelliği bunu geri getiriyor. Aslında çalışma mantığı şu şekilde. YouTube dislike'ları gizlemeden önce bu eklenti sahipleri YouTube'un bütün dislike veri tabanını indiriyor ve videolara göre tekrardan geri getiriyor. YouTube dislike'ları gizledikten sonraki videolar için ise şu şekilde çalışıyor. Mesela ben geldim bir video dislike attım. Bunun veri tabanına kaydediliyor ve başka bu eklentiyi kullanan birisi o videoya tıklarsa benim dislike attığımı görüyor. Mantığı tamamen bu şekilde çalışıyor. Bence bir videoya girdikten sonra o video hakkında hızlı bir bilgi edinmek için çok güzel bir özellikti. Keşke kaldırmasaydı ama yapacak bir şey yok. Bu eklenti kısmen bu sorunu çözüyor. Ve YouTube'la ilgili son eklentimiz sponsor blok. Bence mükemmel bir icat. Ya gerçekten hani bunsuz nasıl yapılır bilmiyorum. Şimdi bu eklentiyi kurduktan sonra herhangi bir YouTube videosuna hemen ben bir giriş yapıp geliyorum. Evet, içerisinde sponsor olan bir video buldum. Bu arada çok sevdiğim bir YouTube kanalıdır. Eklentiyi kurduktan sonra içerisinde sponsor yerleştirmesi olan bir videoya giriş yapıyoruz ve zaman çizelgesinde yeşil bir alan oluyor. Bu alanda başkaları tarafından burası işaretleniyor. Mesela ben bu videoyu izledim ve burada bir sponsor olduğunu gördüm. Buradan kayıt etme tuşundan burada bir sponsor olduğunu kaydediyorum ve başka bu eklentiyi kullanan birisi buraya gelirse o sponsor blok kısmında, yani sponsor yerleştirmesinin olan kısmında benim videom otomatik olarak ilerletiliyor. Size hemen bunun örneğini göstereyim. Şimdi ona yakın bir yerde videoyu başlatacağım. Hiçbir şey yapmıyorum. Şu an hiçbir tuşa basmama gerek yok. O kısma geldiğimizde bizim sponsor blok eklentimiz oraya otomatik olarak geçti. Gördüğünüz gibi geçti.
Ve diyor ki eğer tekrardan geri gitmek istiyorsan Enter tuşuna basabilirsin. Bastığımızda tekrardan oraya oynatıyor bizim için. Hani belki de yanlış veya orayı izlemek istediğimiz, bu sponsoru izlemek istediğimiz bir yerse Enter'a bastığımızda tekrardan orayı bize izletiyor. Bence inanılmaz güzel bir eklenti. Büyük zaman kazandırıyor size. Social Focus. Ben verimliliğe birazcık dikkat eden bir insan olarak bu tarz verimlilik eklentilerini bulup sizinle paylaşmak hoşuma gidiyor. Bu eklentiyi çalıştırdığımız zaman bütün sosyal medyaları burada kategoriye etmişler. Mesela ne diyelim? X diyelim. Disable Social Focus on X dediğimizde Twitter'da Social Focus'u kapat diyoruz. Çalışmasın orada diyoruz. Ya da diyoruz ki Twitter'ı engelle. Twitter'a hiç girme. Mesela bastığımızda şu anda Twitter'ı bize almaması lazım. Hemen bakalım, deneyelim. Twitter'a giremiyoruz. Beyaz ekranda kalıyor. Gördüğünüz gibi. Kendimizden Twitter'ı engelliyoruz. Ya da günlük limit koyabiliyoruz. Ve günlük limitimizin ne kadar kaldığını site içerisinde de bize gösteriyor. Burada ana sayfa önerilenleri falan gizleyebiliyoruz. İşte profil fotoğraflarını gizleyebiliyoruz. Veya videoları gizleyebiliyoruz. Gibi gibi birçok farklı özellik var ve bu sadece Twitter için değil, bütün sosyal medya platformları için, hatta Gmail için bile var. Yine verimliliğinize dikkat ediyorsanız bu eklenti kesinlikle ama kesinlikle işinizi görecektir. Ve son eklentimizi direkt buradan göstermek istiyorum. Benim için olmazsa olmaz bir eklenti. Buradan Tools kısmına girdikten sonra arama kısmına
Psych!